Ay anne ne yapıyorsun ya? Ay, alt tarafı gelinlik bakmaya gideceğiz. Ne öyle eşeğe dua okumalar falan.
Ay ne demişler Sibel? Gelin eşikte, oğlan beşikte. <laughs> Ay Sibel, bak bunca zaman başkaları için giydin o gelinlikleri. Bugün artık kendin için giyiyorsun. Hadi.
Hadi. Günaydın. Hayırdır sabah sabah?
Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya?
Ay evet, nereye böyle kaçırır gibi? Anne. Ay ne dedim ki?
Hadi.
Görüşürüz anne. Ararım ben seni sonra.
Ama yani gelinlik ne olacak?
Bakacağız biz seninle gelinlik. Boş ver bunu. Hadi.
Hmm.
Günaydın.
Günaydın.
Ben de tam çay koyuyordum, otur.
Yok, aç değilim. Elif nasıl?
Olmaz öyle aç değilim falan. Gel. Otur birlikte kahvaltı edelim.
Aç değilim dedim Kübra.
Selim Çiftçi hanginiz?
Hayırdır?
Hayırdır birader, bir sıkıntı mı var?
Savcı Bey görüşecek.
Emir? Ya ben de savcı bey falan deyince böyle siyah camlar falan.
Ne haber Ender? Biraz konuşalım mı Selim?
Allah Allah. İyi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. Hayırdır ya savcı bey? Biz seninle hep böyle mahallede, evde falan konuşurduk. Bu ne böyle?
Bu durum ciddi Selim. Öyle ulu orta olmuyor. Benim sana sormam gereken bazı sorular var. Siz Nihat'ın öldürüldüğü gece neredeydiniz?
Ya savcı bey, şimdi böyle sorgu olur mu ya? Aldırırsın beni adliyeye, benim avukatım da gelir falan.
Durum ciddi diyorum. Tamam. Anlamaya çalış. Nihat öldü, isimler ortaya döküldü. Anladın mı? Hadi Yiğit Sibel'i evlenerek kurtardı diyelim. Siz ne olacaksınız?
Ee abicim, ee?
Yiğit'in iktidarı seni de bitirmesin diyorum Selim. Artık paran da var çünkü. Değil mi?
Emir, sen ne istiyorsun benden kardeşim?
Bilgi.
Ha bilgi.
Sen konuşacaksın, ben de seni bu işin pisliğinden kurtaracağım.
Emir, ben Yiğit'i satmam.
Altı milyon dolarla ortalıktan kaybolmana izin veririm. Nihat'ın bahsettiği şu çalınan altı milyon dolar. Bak, bu işin sonu cezaevi değil artık. Mezar Selim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.